Vatandaşlarımızı geçici konutlara yerleştirmekle ilgili.
İzmir depreminde evleri yıkılan 10 binden fazla vatandaş evsiz kaldı. Vatandaşların kalıcı konutlara yerleştirilmesi için ‘Aynı Çatı Altındayız’ projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında Bayraklı Belediyesi, Ahbap Derneği ve Hürriyet Emlak İşbirliği ile 279 aile barınma imkanı sunuldu. Ailelerin bir yıllık kira masrafları karşılandı. Proje tanıtımı yapılan toplantıda Bayraklı Belediye Başkanı Serdal Sandal, Ahbap Derneği Başkanı Haluk Levent, Hürriyet Emlak Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı katıldı. Ticari İşlerden sorumlu Eş Genel Müdür Zeynep Tandoğan ise şu sözleri kaydetti.
Herkese kayıplarımızın hepsine başsağlığı diliyoruz. Kalanların da yaralarının sarılması için bugün buradayız. Başkanımız değerli Serdar Sandal Beyefendi zaten pek çok faaliyet yürütüyor şu anda. Biz de Ahbap'la, değerli Haluk Levent'le temasa geçerek bir aileleri mümkün olduğu kadar hızlı bir sürede evlere geçirme kararı aldık. Öyle bir fikirle geldik bugün. 20 aileyi başkanımızın yönlendirdiği 20 öncelikli ailemizi bir yıllık kirasını karşılayacak şekilde bir harekete geçiyoruz. Her iki değerli insana da çok çok teşekkür ediyorum. Hürriyet Emlak olarak bütün işimiz ev, yuva, çatı, aynı çatının altındayız deriz hep. Bu sefer daha fazla anlam kazandı. Çok seve isteye katkı sunmaya gayret ediyoruz. Diğer başka şirketleri de, organizasyonları da bizim çaktığımız bu kıvılcımın arkasından gelmeye davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Öte yandan Ahbap Derneği kurucusu sanatçı Haluk Levent, 178 aileye beyaz eşya desteği de sağlanacağını belirterek proje kapsamında birçok kişinin gönüllü müşteri olmak istediğini vurguladı.
Çok güzel bir dayanışma. Böyle dayanışmalar kalıcı oluyor. Görüntüde olan değil, dokunan, eyleme geçen, sahada olan bir çalışma bu. Düşünebiliyor musunuz? Biraz sonra bu röportaj bitecek ama 20 tane çadırda kalan ya da açıkta kalan ailenin bir yıllık kirası ödenmiş olacak ve bu aileler biraz sonradan itibaren yavaş yavaş evlerine geçecekler. Bundan daha güzel şeyler yoktur hayatta. Çok mutlu olarak ayrılıyorum. Hürriyet Emlak'a ve sevgili başkanımıza teşekkür ediyorum.
Toplantı sonrasında Bayraklı Belediye Başkanı Serdal Sandal destekleyen herkese teşekkürlerini iletirken protokole imzalar atıldı.